Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sıvı denge buhar basıncını işleyeceğiz. Sıvı denge buhar basıncını kapalı kaplarda görüyoruz. Tabii ki ağzı açık kaplarda da buharlaşma olur. Dersimize genel giriş olarak şu cümleyle başlayabiliriz. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Buharlaşma ağzı açık kapta veya kapalı kapta olması fark etmez. Şimdi dersimize buharlaşma nedirle devam edelim. Sıvı yüzeyindeki moleküllerin sıvıyı terk ederek gaz haline geçmesi olayına buharlaşma denir. Evet, buharlaşma kapalı kapta e, da olabiliyor. Az önce ifade etmiştik. E, ağzı açık kapta da olabiliyordu. Slayttaki resimden devam edecek olursak, örneğin e, kapalı bir kapta buharlaşma gerçekleşmiş. E, oluşan buharların özellikle kinetik enerjisi düşük ve sıvı yüzeyine yakın olanlar tekrar yoğunlaşarak sıvı hale geçmiş. Ve bu şekilde e, buharlaşma hızıyla, yani sıvıdan buhara doğru geçme olayının hızıyla yoğunlaşma veya yoğ- yoğuşma hızı birbirine eşit olacak seviyeye kadar olay ilerler. Ve buharlaşma hızı ve yoğunlaşma hızı birbirine eşit olduğunda kapta sıvı denge buhar basıncı e, oluşmuş olur. Ve buraya arkadaşlar biz bir manometre bağlamış olsaydık eğer, şöyle manometreyi bağlayalım. E, burada sıvı denge buhar basıncı kurulduğunda sıvıdaki civa sıvısındaki yükseklik de belli bir seviyeye ulaşmış olurdu. Örneğin buradaki H santim, burada da arkadaşlar civa olsun. O zaman bu suyun bu sıcaklık hangisi ise, örneğin burada T santigrat derece olsun. T santigrat derecede suyun denge buhar basıncı için H santimetre civadır ifadesi kullanılabilir. Tanımımızı tekrarlayacak olursak, gaz fazındaki moleküllerin sıvı üzerine yaptığı basınca denge buhar basıncı denir. Tabii ki denge buhar basıncında arkadaşlar bir kez daha hatırlatıyorum, burası önemli. Buharlaşma hızıyla yoğunlaşma ya da yoğuşma hızı birbirine eşit olduğu andaki denge buhar basıncından bahsediyoruz. Sıvı denge buhar basıncı ile ilgili olarak etki edenler ya da sıvı denge buhar basıncını değiştiren etmenler var. Bunları sırasıyla görelim. Sıvının cinsine tabii ki bağlıdır. Örneğin elli dört santigrat derecedeki suyun buhar basıncı yüz yedi virgül bir milimetre civa iken yine elli dört santigrat derecede etandiol olan bir diolün buhar basıncı bir milimetre civa. Demek ki sıvının cinsi denge buhar basıncına açıkça etki etmekte. E, slayttaki yazıyı ifade edecek olursak, bir sıvının moleküller arasındaki çekim kuvveti arttıkça sıvının buhar basıncı azalır. Dolayısıyla o sıvının aynı zamanda arkadaşlar kaynaması da, kaynaması için gerekli olan enerjinin de arttığı anlamına, dolayısıyla kaynama noktasında daha yüksek bir değer olacağı e, anlamını ortaya koyabiliriz. Evet, sıvının sıcaklığına bağlıdır. Denge buhar basıncı sıcaklığa bağlıdır. Burası oldukça önemlidir arkadaşlar. Sıcaklık arttıkça sıvıların buhar basıncı artar. E, slayttaki örnekte de görüldüğü gibi sıfır santigrat derecede suyun e, denge buhar basıncı dört nokta altı milimetre civa ölçülmüş. elli santigrat derecede ise yine suyun denge buhar basıncı doksan iki buçuk milimetre civa olarak ölçülmüş. E, görüldüğü gibi e, verilen enerji sayesinde denge buhar basıncında artış olmuş. Bunu grafikle ifade edecek olursak eğer, burası E, B B ile buhar basıncını burasında arkadaşlar sıcaklık olarak yazalım. Santigrat derece olarak. Görüldüğü gibi arkadaşlar sıcaklık arttıkça denge buhar basıncı da artmakta. Yalnız denge buhar basıncının artışı ideal gazlardaki gibi sıcaklık artışının etkisi gibi değildir arkadaşlar. E, gazlardaki e, değişim şu şekildeydi. Sıcaklığı arttırdığımız zaman, Kelvin cinsinden sıcaklığı arttırdığımız zaman do-, e, grafik lineer, doğrusal olarak bir artış gösteriyordu. Burada arkadaşlar görüldüğü gibi eğimli bir artış var. Yani e, bir e, denge buhar basıncındaki örneğin on santigrat dereceden yirmi santigrat derece çıktığımız zaman oluşan e, buhar basıncındaki artışla e, aynı kapta ve e, miktardaki gaz için konuşuyorum. E, oradaki on santigrat derecedeki bir gazın sıcaklığını yirmi santigrat derece çıkarttığımız zaman oluşan basınç artışı aynı değildir ve genel olarak arkadaşlar buhar basıncında daha yüksek bir artış olur. Tabii ki sıvının saflığına bağlıdır. Bu bir miktar sıvının cinsini de bize hatırlatmakta arkadaşlar. Saf bir sıvı içerisinde uçucu olmayan bir katı madde sabit sıcaklıkta çözündüğünde sıvının tabii ki buhar basıncı azalacak. Çünkü oluşan tanecikler su molekülleriyle eğer iyonal bir çözünme ise arkadaşlar iyon dipol bağlarını oluşturacak. İyon dipol bağları e, su arasındaki hidrojen bağlarının yanında ekstra bir bağ kuvveti olarak karşımıza çıkmakta. Dolayısıyla kinetik enerjisi az olan taneciklerin e, su molekülünü, su birikintisini, suyu terk edip buharlaşması daha zor olacak. Dolayısıyla buhar basıncı düşecek. E, bununla ilgili olarak arkadaşlar Raoult yasası var. Raoult yasasını e, çözeltiler ünitesinde, e, çözeltilerin koligatif özellikleri ünitesinde daha detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Slayttaki örneğe baktığımız zaman yirmi santigrat derecede suyun buhar basıncı on yedi buçuk milimetre civa iken yine yirmi santigrat derecede iki molarlik sodyum klorür çözeltisi hazırlanmış. Yani suda sodyum klorür tuzu çözülmüş arkadaşlar. Görüldüğü gibi buhar basıncı on altı virgül yirmi yedi milimetre civaya düşmüş. Ee, şunu da hemen söyleyelim. Ee, aynı şartlarda suyun kaynama noktası o zaman e, şeyle iki molarlik sodyum klorürle karşılaştırıldığı zaman daha düşük. Su yüz derecede kaynarken örneğin bir atmosfer olsun, bir atmosfer basıncı altında e, sodyum klorür çözeltisi, iki molarlik sodyum klorür çözeltisinin e, kaynama noktası ise daha yüksek olacaktır. Evet. Sıvı miktarına bağlı değildir denge buhar basıncı. Slayttaki resmi incelediğimiz zaman görülüyor ki arkadaşlar iki tane kap var. Her ikisi de yirmi beşer santigrat derece sıcaklık önemliydi. Az önce söylemiştik. Birinci kapta beş yüz gram su, ikinci kapta yüz gram su var. Ee, tabii ki birim hacimdeki e, tanecik sayısı eşit olacak şekilde denge buhar basınçları kurulmuş. Ama bu kaptaki denge buhar basıncıyla bu kaptaki denge buhar basıncı birbirine eşittir. Her birim hacimdeki tanecik sayısı yani buharın derişimi aynıdır arkadaşlar. D B B şekliyle denge buhar basıncı ifade edilmekte.
Evet, sıvının üzerindeki tabii ki hacme de bağlı değil. Gerçi birinci e, resimde bunu biraz anlatmıştık. Şimdi burada beş yüzer gram sular yine aynı sıcaklıkta yirmi beş santigrat derecede alınmış arkadaşlar. Bunun üstündeki hacim daha az, ikinci kapta bulunan hacim daha fazla. V hacmi üç V olarak ifade edilmiş. Ee, burada tabii ki daha çok buhar vardır ama birim hacimdeki buhar molekül sayısı incelendiğinde, yani buharlaşma ve yoğunlaşma hızının eşit olmasıyla oluşan buhar derişimi açısından olaya bakıldığı zaman arkadaşlar her, e, her bir birim hacimdeki madde miktarının buhar fazının arkadaşlar aynı sayıda olduğu görülür. Dolayısıyla D ve B ile sembolize ettiğimiz denge buhar basıncı birinci ve ikinci kapta birbirine eşittir arkadaşlar. Evet, sıvının yüzey genişliğine yani temas yüzeyine de bağlı değildir. Yine slayttaki resmi incelediğimiz zaman e, S yüzeyine sahip bir su, e, miktarı beş yüz gram, beş yüz gram ki bunların önemi yok. Az önce ifade etmiştik. Ama sıcaklık önemli. Her ikisinde yirmi beş santigrat derecelik sular var. E, burada da arkadaşlar buharlaşan, bir anda birim yüzeyden buharlaşan tanecik sayısı tabii ki eşit değildir. Ama denge kurulduğu an birim hacimdeki tanecik sayısı, buhar sayısı, yani sıvı yüzeyine basınç uygulayacak olan buhar sayısı incelendiğinde aynı miktarda olduğu görülür. Dolayısıyla denge buhar basınçları birinci ve ikinci kapta birbirine eşittir. Açık hava basıncına bağlı değildir. Zaten denge buhar basıncı arkadaşlar e, kapalı kaplarda kurulmakta. Dolayısıyla bu kabın İstanbul'daki herhangi bir sahilde, bu kaptaki suyun da Uludağ'da olmuş olmasının bir önemi yok. Çünkü açık hava basıncı arkadaşlar kapalı olduğundan dolayı kaplarımız e, su buharına bir etkisi yok. Dolayısıyla her iki kaptaki denge buhar basınçları birbirine eşit. Tabii ki burada ilk aklımıza gelen diğer durum şu oluyor. Kapların ağzı açık olsaydı. Şimdi kapların ağzı açık olduğunda arkadaşlar yirmi beş santigrat derecede İstanbul sahili ve Uludağ'da bulunan suyun denge buhar basınçları açısından eşittir diyebiliriz. Ama e, bunun kaynama sıcaklığındaki su, bunu da kaynama sıcaklığındaki sular olarak düşündüğümüz zaman bunun kaynama şartı bir e, kaç slide sonra onu ifade edeceğiz arkadaşlar. Kaynama şartı neydi? Madde ünitesinde de e, söylemiştik. E, Kaynama şartı sıvıdan çıkan buharın oluşturduğu basıncın açık hava basıncına eşit olmasıydı. Dolayısıyla İstanbul sahilindeki basınç daha yüksek olduğundan dolayı burada denge buhar basıncı daha yüksek. Buradaki denge buhar basıncı ise yukarılara çıktıkça basınç düşüyordu. Ee, dolayısıyla arkadaşlar burada denge buhar basıncı daha düşük olur. Ama kaynama sıcaklığının altındaki sıcaklıklarda, ölçülebilir sıcaklıklarda, burada belki de bunu özellikle vurgulamamız gerekiyor arkadaşlar. Ölçülebilir sıcaklıklardaki e, denge buhar basınçları birbirine eşittir. Yine sıvı buhar dengesi E, olduğu anda sıvı buharları sıkıştırılırsa veya ya da genleştirilirse, çünkü pistonlu kaplardan bahsediyoruz, denge buhar basıncı değişmez. Bunu az önce aslında ağzı açık kaplı e, kaplarla bir miktar ifade etmiştik. Şimdi tekrar edelim. Örneğin ideal pistonlu bir sistem. Sistemde şu anda denge var. Denge dediğim arkadaşlar buharlaşma ve yoğuşma hızı şu anda eşit. Ben pistonu üç V'den V konumuna bastırıyorum ve tekrar denge kurulmasını bekliyorum. Yani burada aslında daha çok buhar, burada daha az buhar var. Ama denge kurulduğunda her ikisindeki buhar derişimleri birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla denge buhar basınçları birinci ve ikinci kaplarda eşit olacak. Tabii ki yine arkadaşlar en önemli durum olan sıcaklığın eşit olduğuna dikkat ediyorum. Ee, burada şöyle akla bir soru gelebilir. Hocam üç V'den V'ye indirirken pistonun o sırada e, basınçta nasıl bir değişim olabilir denge basıncında? Arkadaşlar tabii ki orada dengeden bahsetmek artık zor. Çünkü olayı e, sıvılaşma yönünde, yoğuşma yönünde hızlandırmış oluyoruz. Dolayısıyla e, buharların anlık sıkışmalarından bahsedebiliriz. Yani anlık olarak basıncında artış ama tekrar denge kurulduğunda e, aynı denge buhar basıncına ulaşacağını rahatlıkla ifade edebiliriz. Evet, eğer bir sıvı ısıtılması ağzı açık kapta yapılıyorsa buhar basıncı artar ve dış basıncı eşit olur. Bunu az önce de ifade etmiştik. Ee, bu özel durum diye tarif ettiğimiz durum arkadaşlar kaynama olayını anlatmaktadır. Ve bu sırada da okunan sıcaklığa, belirlenen sıcaklığa da kaynama noktası denir. Örneğin su için bu yüz santigrat derecedir. Eğer bir atmosferlik bir ortamda suyu kaynatıyorsak sudan e, ayrılan buharların yaptığı basınç e, bir atmosferlik kaynama anı için konuşuyorum, bir atmosferlik basınçtır arkadaşlar. Saf maddeler kaynarken ısıtılmaya devam edildiği halde sıcaklıkta arkadaşlar bir değişiklik olmaz. Bunu yine madde ünitesinde daha detaylı anlatmıştık. Şimdi kısaca bu cümleyle geçiyoruz. Saf maddelerin kaynama hatta erime noktaları da ayırt ediciydi ee, ve değişmeyen özelliklerdi. Basınç aynı kalmak koşuluyla. Kaynama noktası sıvının cinsine, saflığına ve açık hava basıncına bağlıdır. Bir kez daha ifade ediyorum arkadaşlar. Bunu madde özellikleri ünitesinde daha detaylı ifade etmiştik. Evet, şimdi denge buhar basıncını kapalı kaplarda ve pistonlu kaplarda bir kez daha deta- daha detaylı değişik örneklerle e, açıklamaya devam edelim. Şimdi sabit hacimli bir kabımız var. Görüldüğü gibi sıvı buhar dengesi kurulmuş ve kapta helyum gazı var. Buhar var, helyum gazı var arkadaşlar. Şimdi sıcaklığı e, yirmi yedi dereceymiş başlangıç itibariyle, onu yazalım. Ve bu kaptaki toplam buhar basıncı için arkadaşlar H iki O'nun buhar basıncı diyeyim, B B ile ifade ediyorum ve helyumun gaz basıncı var.
Tabii helyum arkadaşlar bir soy gaz olduğundan dolayı sudaki çözünürlüğü ihmal edilecek seviyededir. Rahat bir şekilde özellikle yirmi yedi santigrat derecede helyum gazı suda çözünmemektedir ifadesini rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi birinci etki olarak sıcaklığı elli dört santigrat dereceye çıkarttık. elli dört santigrat dereceye çıkarttığımız zaman tabii ki sıcaklık etkisinden dolayı toplam basınç artacaktır. P V N T'den dolayı helyum gazının basıncı artacaktır. Tabii ki az önce de ifade etmiştik. Kabın açık olması, kapalı olması fark etmez. Sıcaklık arttığında denge buhar basıncı artacaktır. yirmi yedi santigrat derecede ikinci etkiden bahsediyorum. yirmi yedi santigrat derecede helyum gazı ilavesi. Kap kapalı bir kap. İçeriye gaz geldi. Dolayısıyla P V N T etkisinden dolayı, formülünden dolayı arkadaşlar, e, helyum gazının kısmi basıncı artacaktır. Dolayısıyla toplama gereği arkadaşlar toplam basınç da artacaktır. E, helyum gazı ile buhar basıncı arasında direkt bir etkileşim, reaksiyon, çözünme gibi bir etkileşim olmadığından dolayı arkadaşlar, dolayısıyla e, denge buhar basıncında helyumun bir değişiklik olmayacaktır. Sıcaklık, madde cinsi ve saflık arkadaşlar etkiliyordu. yirmi yedi santigrat derecede X noktasına kadar saf su ilavesi. Şu noktaya kadar su ilave ediyoruz. Ee, tabii burada arkadaşlar tam olarak belirtilmemiş. Su ilavesi yapılırkenki durum değil. Su ilavesi yapılmış, yeterli süre beklenmiş ve tekrar denge buhar basıncı kurulmuş. Ve biz buradan yorumlamaya devam ediyoruz. Dolayısıyla helyum gazının çözünürlüğü olmadığından dolayı sıkışacaktır. Basıncında artış, kısmi basıncında artış olacaktır. Ama denge buhar basıncı tekrar kurulacağından dolayı E, saflık da bozulmadı, sıcaklık da değişmedi. Çünkü yirmi yedi santigrat derecede işlem yapılıyordu arkadaşlar. Dolayısıyla denge buhar basıncı değişmeyecektir. Ama toplam basınç artacaktır e, bu eşitlikten dolayı.